Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni eklenen bazı güncellemeleri deneyeceğiz arkadaşlar. Birkaç haftadır video atamıyoruz maalesef. Evet arkadaşlar, oyuna yeni eklenen karakterimiz Leyla Kurt'u çıkardım dün kasadan. 7 günlük çıktı, buna gayet sevindim. 7 günlük Leyla Kurt ile oynayacağız bugün. Ayrıca yeni haritamız Hurdalı ile oynayacağız. Ve oyuna yeni eklenen zehirli sis bombasını deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir efektleri var ya da nasıl bir bomba kadar etkili mi değil mi onu öğreneceğiz arkadaşlar. Ufaktan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz oğlum? Evet, hurdalık haritası birazcık ufak bir harita sanırım. Şu an Leyla Kurt ile oynuyoruz. Yeni karakterde çıkan arkadaşlarımız da var derken kaçamadım. Orada Kerry olması lazım. Kerry Payne miydi neydi? Öyle bir isim olması lazım. Ne oluyor oğlum? Abi o nasıl HS yemedi ya? Harita ufak bir haritaymış. Burası 8'e 8 bir maç atılacağını sanmıyorum. Evet, karakter çok değişik bir karakter olmuş açıkçası. Abi bunlar önüne gelene sadece sıkıyor ya. Başka bir şey yapmıyorlar. Açıkçası harita beni pek fazla açmadı diyebilirim. Elimden geldiği kadar olumlu yönlerini değerlendirmeye çalışıyorum. Ancak o kadar şöyle bir harita olduğunu söyleyemem. Çünkü çok fazla da detay olduğu için karakterler pek belli olmuyor. Evet. Bir maçta atabiliriz bu maçtan sonra. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bir keriye vuralım. Yapılan bir şey teaser videosu vardı, onu izledim. Gayet hoş bir teaser olmuş.
Adam ta nereden vurdu ya? Ama güzel vurdu. Leyla Kurt kendine özel eldivenleri de olabilirdi. Bu konuda Zula'ya bir mesaj göndermeyi düşünüyorum. Yani anket oluşturabilirim topluluktan. O anket sonuçlarında Zula'ya iletebilirim. Ya çünkü hani parmaksız parmak arası eldivenler çok daha hoş duruyor. Şu bombayı denemek istiyorum arkadaşlar. Bu bombanın şu an öldürdü. Şu an öldürdü. Gaza maruz kalmamış sanırım. O gazı biraz denememiz lazım.
Disparo en la cabeza.
Kaç gündür oyuna giremiyorum maalesef arkadaşlar. Bilgisayar toplama derdine biraz iş yoğunluğum arttığı için. Kankam niye böyle yapıyorsun? İş yoğunluğum biraz arttı maalesef arkadaşlar. Şu sistemi toplayasıya kadar maalesef yani hem normal işimde hem de ek işte çalışıyorum. Maç hadi be, bu kötü oldu.
Has perdido.
Neyse bir maç daha atalım. Karaktere şöyle baktığım zaman hemen bunu bir detaylı olarak inceleyelim 2 dakika. Bazı arkadaşlarımız hesabım konusunda sorular sormuş. Arkadaşlar hesabım ban yemedi. Herhangi bir şekilde çalınmadı, ban yemedi. Hesabım yayınımda birisi 10.000 limon değerinde Ninjet attığı için hesabı ona vereceğimi söylemiştim. Yani Ninjet atan kişiye vereceğimi söylemiştim ve Ninjet'i attı kardeşimiz. Kesesine bereket. Ve hesabı aldı. Bu da benim yan hesabım. Yani aslında komşumun hesabı. Bu hesapta da bir süre oynayacağım. Kendime yeni hesap alacağım. Bu Leyla Kurt karakteri. Leyla güzel olmuş. Ama Keri biraz daha detaylı inceleme fırsatı bulabilirsek güzel olur ama ne yazık ki bulamadık sanırım. Karakter.
Hemen başka bir harita bulup geleceğim arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, tekrardan bir harita buldum. Hemen 50 öldürmelik kısa bir harita. Ona bu ne? Oradan devam ediyorum. Karşıda yine yeni bir iki tane karakter var. Şu Leyla Kurt'u da şöyle göstereyim. Nereye gitti o? Şu Leyla Kurt, yani benim şu an kullanmış olduğum karakter. Bir zehirli gazımızı atalım. Şu an öksürüklere başladı. Zehirli gaz öldürmedi ama canını bayağı götürmüş. İki tane yeni karakter var karşıda. Yani o kadar çok boğuk. Yani sönük renkleri yok bu konu, bu sefer. O güzel olmuş.
Disparo en la cabeza. Doble asesinato.
Oğlum ne oluyor lan? Yani birazcık dudak ve yüz yapısında o kadar iyi bir netlik yok diyebilirim Kerry'nin. Biraz dikkatli bakarsanız zaten anlaşılıyor. Biraz daha hani gördüğünüz üzere biraz dediğim gibi belli oluyor. Hani dudak yapısı cidden çok şey yani. Basit bir dudak yapısı var.
Disparo en la cabeza. Has ganado.
Evet arkadaşlar, neyse fazla uzatmadan iki karakteri de şöyle göstermiş olduk. Yani şu an herhangi bir şekilde Kerry'i çıkaramadım. Dediğim gibi bu konuda sizlere yine rekabetçi maçları atacağım bugünden itibaren. Şu yayınlara maalesef ara vermek zorundayım arkadaşlar. Bilgisayar alana kadar yayınlar bir 2 ay 3 ay maalesef yapılmayacak. Bu konuda bilginiz olsun. Bunun bilgisini şimdiden sunmak isterim. Yeni desenlere de bakacak olursak karbon gelmiş 19.000 yani 20.000 zaya. Ustura gelmiş. Exo gelmiş. Karambit gelmiş. Benim en sevdiğim, hani videolardan biraz gördüğüme göre en iyi hani desenler karbon, karambitte, usturada da karambitle karbon, karambitle usturada karbon. Kelebek de güzel tabi.
Kurt desen var kelebekte. Bir de karambitte var kurt desen. Bu desenler benim cidden çok hoşuma gitti. Artı şu iki desen de hoşuma gitti. Karambit'te de güzel duruyor. Karambit'te bu üç deseni almayı düşünüyorum. Yani karambit için ve kelebekli ustura için ilerleyen zamanlarda bomba olarak bu altıgen de güzel. Bombalarda desenler eklendi yeni. Taktik desen, yılan desen, kırmızı ejder desen de güzel. Sonra sonsuzluk deseni var. Sonra altın ustası var. Ayrıca yeni seriler de eklendi. Bunların yanı sıra. Bende yok sanırım. Aynen yok. Desteler kısmına eklenmiş. Gümüş desen var. Koleksiyonu var. Bu çok içine girmiş maalesef okunmuyor. 18.000 za koleksiyon destesi. Neon kristal ve diğer desenler zaten eklentileri bulunmakta arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler.